Herkes duysun! Komşular duyun!
Eyvah, rezillik çıkacak.
Ahlaksız bunlar!
Artık sabrım tükenmek üzere.
Ne yaparsın? Korkmuyorum senden.
Bak, fena olacak diyorum.
Gelme!
Ay şimdi bir şeyler olacak.
Sen o da ahlaksız torununu benim kardeşimin yakasından çek artık!
Yeter be yeter! Sus artık sus!
Gelme!
Yeter. Düş artık yakamızdan. Rahat bırak bizi. Sus artık.
Defol git! Gelme üstüme!
Sus! Sus!
Gelme üstüme!
Defol!
Ay!
Abla! Abla!
Dokunma!
Tamam, tamam, iyi misin?
Dokunma bana!
Tamam. İyi misin?
Yere düştüm. Her yerim mikrop oldu. Her yerime mikrop bulaştı. Her tarafım pislik içinde. Ben ne yapacağım? O yaptı. O yaptı, beni düşürdü. Beni itti, öldürmeye kalktı. Bir şey yapın hemen, polisi çağırın. Han, bir şey yapsana.
Ben sana elimi bile sürmedim.
Han, doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum. Vallahi doğru söylüyorum, inan bana. Üstüme yürüdü, beni öldürmeye kalktı. Bunlar tehlikeli insanlar, burada kalamazlar. Bizim can güvenliğimiz yok burada. Defolup gitsinler, yolla şunları. Niye bir şey yapmıyorsun, bir şey söylesene. Hesap sorsana.
Tamam, içeri girebilirsiniz.
Giremezsiniz. Ben burada seni korumak için hayatımı tehlikeye attım. Başka sevgilisi varken o torununu senin yakandan düşürsün diye.
Hala sevgilisi diyor ya.
Gelme!
Bana bak, bir daha torunumun adını ağzına almayacaksın. Onun hakkında tek laf bile etmeyeceksin.
Tamam tamam dede, ne olur tamam hadi gel.
Hiçbir şey demedin ya. Bu kadar mı değersizim ben senin için?
Abla adam dokunmadı sana. Kendin düştün. Öyle olsa bir şey söylemez miyim sence?
Üstüme yürüdü o adam benim, beni öldürmeye kalktı. Bir kere ya. Bir kere de bana inan. Beni savun. Bir kere, başka bir şey istemiyorum. Şu hayatta hiçbir şey kadar değerim yok senin için. Hiçbir şey.
İtti diyor. Saldırdı diyor. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Dedeciğim tamam sakin ol bir otur.
İnsanı katil eder vallahi. Duydun değil mi insanların önünde ettiği hakaretleri?
Duydum, duydum.
Senin kardeşinle hiçbir alakası yok torunumun diyorum. Kadın bana dönüp ikisini birden idare ediyor diyor. Elim ayağım titriyor sinirden.
Geç. Geç otur. Al. Al dedeciğim iç. İç bir nefes al.
Gülben! Terliğimi çıkar!
Abla ne oldu? O sesler ne öyle?
Merdivenlerden yuvarlandım. O pis adam bana saldırdı, üstüme geldi. Her yerimde ellerim yerlere değdi.
Yere mi?
Ellerim pislik içinde. Yıkanmam lazım, hemen duş almam lazım benim.
Abla kim yaptı sana bunu?
Kim olacak? O ahlaksızın dedesi. İkisiyle birlikte iki tane adamla konuşuyor dedim. Üstüme yürüdü, öldürmeye kalktı. Peki Han Bey ne yaptı? Hiçbir şey.
Elimden bir kaza çıkmadan bir an önce defolup gidelim şuradan. Sağa sola daha fazla rezil olmayalım. Ah, bu kadının ağzına laf vermeyecektik İnci. En baştan gidecektik buradan. Sen eğme başını. Ben hiçbir dediğine inanmadım zaten. Ona delirdi ya, bir daha senin adını ağzına alsın. Gör bak ben ona ne yapıyorum.
Dedeciğim tamam kapatalım şu konuyu. Benden neden bu kadar nefret ediyor bilmiyorum. Ama sadece seni üzmesini istemiyorum. Tamam mı? Yeter.
Üzemeyecek zaten. Bu sondu. Evine de apartmanına da lanet olsun. Nedir bu ya? Geldik geleli başımıza bela oldu manyak. Ben bir çıkıp hava alayım. Sakinleşemiyorum, ben bir gideyim, ben bir gideyim.
Ben eve geri dönmeyeceğim abla. Boşuna beklemeyin artık beni. Merak etme iyiyim. Kendine iyi bak.
Ne oldu? Bir şey oldu gene.
Yok. Esra bir şey sormuş da. Of Ege, of bir sen eksiktin.